Öncelikle Google Chrome'u tercih etmelisiniz çünkü bu program bu uygulama üzerinde daha hızlı çalışıyor. Google'a girdikten sonra yukarıya Panzoid yazıyoruz. Ardından ilk çıkan site reklam olmazsa tabi burada panzoid.com olacak. 3 tane reklam gelir büyük ihtimalle. Azıcık altında bu çıkar. Ardından buradan bir video seçeceğiz. Örnek ben bunu seçtim. Aşağıda Open in Clip Maker'a tıklıyoruz mavi olana. Ardından yüklendikten sonra burada göz işaretine tıklayıp videoyu izliyoruz. Beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz? Görmüş olduğunuz gibi bazı videoların önünde yeşil bir efekt var. Çünkü bunu video ile bağlantılı olarak kullanmak için yapıyorlar. Ama buradan mesela değiştireyim ben bunu. Bunda büyük ihtimalle çıkmaz. Çıktı. Ama yapacak bir şey yok. Genelde çıkmıyor. Bir daha deneyelim. Örnek bunda yok. Tıklıyoruz.
I'm coming home, I'm coming home.
Baktık mesela beğendik. Soldaki 3 çizgiye tıklıyoruz. Ardından burada küp olan Object'e tıklıyoruz. Küp şeklinde. Aşağı indikten sonra text'in yanında, yani text yazmalı kesinlikle burada. Burada grup ismi değil, yalnızca text yazmalı. Yanında name yazıyor. Şuradaki name'i değiştirip kendi kanalımızın ismini yazıyoruz. Aşağıda da aynı şekilde. Devam edelim videoya. Devamında başka bir şey var mı?
I'm coming home, I'm coming.
Başka bir şey değiştirmemize gerek yok görmüş olduğunuz gibi. Şu an gayet düzgün bir şekilde duruyor. 3 çizgiye tekrar tıklayıp buradan download kısmına gelmeden önce dilerseniz buradan ek özellik ekleyebilirsiniz. Mesela buradan FPS değerini değiştirebilirsiniz. Güzel bir seçenek. Basics'e tıklıyoruz. Burada sol tık Basics. 60 FPS video her zaman çok kalitelidir. Tıkladıktan sonra buradan istersen çözünürlüğü düşürebilirsiniz. Ben 720p 60 FPS yapayım şimdilik öylesine. Ardından burada indir kısmına tıklayıp burada kalite seçeceğiz. En iyi kalite isterseniz en alttaki, en dandik isterseniz en üstteki. En dandik en hızlıdır. En kaliteli en yavaştır. Ben şunu seçeceğim. Hızlı olsun, çok kalitesiz olmasın. Start Video Render'a tıklıyorum. Ardından arkadaşlar burada Download Your Video kısmına tıklıyoruz ve 3-5 saniye sonra videomuz indirilmiş olacak. Arkadaşlar şimdi videomuz indirildi. Eğer buraya gelmediyse Windows tuşuna basıp buraya indirilenler yazacağız. Eğer bilgisayarınız Windows 7 ise karşıdan yüklemeler yazacaksınız. Ben yazamadım. İndirilenler. Burada bu tuşa tıklıyoruz. Sonra ardından bizim videomuz ismi hangisi ise benim inden aşağıda yazıyordu. Video 3 MK, pardon 2 MKV. Bunu açacağız. Ben VLC ile açacağım için buradan değiştireyim. Önemli değil sizin için. Görmüş olduğunuz gibi videomuz bu kadar basit bir şekilde hallolmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, bir yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın.